Merhabalar, ben Goril ve bugün size biraz Moon Knight'tan bahsedeceğim. Moon Knight kimdir? Önerebileceğim, okuduğum, keyif aldığım bazı serileri ve de Disney Plus dizisinden ne bekliyorum? Ee, yani takdir edersiniz ki Disney Plus serisinden çok beklentim yok. Çok korkunç olmasa bari gibi bir yerdeyim ama sebeplerini açıklayacağım. Öncelikle Moon Knight kimdir? Moon Knight, Marc Spector diye çocukluğundan beri kişisel çoklu kişilik bozuklukları yaşayan bir çocuk. Ve büyüdükçe haliyle topluma karışamadığı için paralı askere dönüşüyor. Bir gün arada görev yaptıkları Bushman diye başka paralı asker var. Bushman biraz daha vahşi, biraz daha kocaman ve biraz daha eli kolu uzun bir karakter olduğu için hani iş bulan, iş veren karakter kendisi. Yani Marc Spector'ın bir üstü gibi çalışıyor. Bu e, kiralık asker olaylarında bu işler nasıl çalışıyor çok bilmesem de. Neyse, e, Mısır'a gidiyorlar, alacaklarını alıyorlar. Bushman o yaşlı arkeoloğu öldürüyor. Ama işte hani bir Mısır'ın, tabii Mısır diyorum, bu mezarın bazı işte sırları var mı falan filan diye de adamı öldürdükten sonra işte kızı ve orada bir iki sivil daha var işte. French diye yine Moon Knight'ın beraber takıldığı, bir şeyler görevler yaptıkları, Moon Knight'ın Alfred'i sayılabilecek bir karakter var ve işte hani o Moon adamın, arkeoloğun kızı da Moon Knight'ın sevgilisi olarak bildiğimiz Marlene falan filan. Neyse, adam öldürdükten sonra Bushman diyor ki abi hani Mark'cığım sen de şu sivilleri öldürüver, işkence et bakalım falan filan gibi bir yere geliyor. İşte Mark da yapmak istemiyor. Bunun üstüne Bushman Mark'ı yaralayıp çöle atıyor. Ölür nasılsa diyerekten. Ama Moon Knight sürünüyor ediyor işte. Karşısına bir yerden sonra tam böyle ölümün eşiğindeyken işte birkaç tane bedevi çıkıyor. Bunu e, bilerek mi bilmiyorum, o kısmını açıkçası bilmiyorum. Khonshu'nun mezarlığına götürüyorlar, tapınağına götürüyorlar ve Khonshu da diyor ki okey yani zaten uzun zamandır dünyada ben yer edinemiyorum. Bir avatarım da yok, bir şampiyonum da yok. Bu herifi dirilteyim de ölümden döndüreyim de hani benim irademi uygulasın dünyada diyor ve Marc Spector'ı yaralarından kurtarıp yeniden hayata, yeniden hayat veriyor Marc Spector'a. Marc Spector uyanır uyanmaz işte orada <laughs> nasıl oldu anlayamadığım kadar kafa karıştırıcı bir şekilde işte oradaki heykelin pelerini <laughs> falan filan takıyor, ediyor, bir şeyler yapıyor. Ve okey ben bundan sonra Moon Knight'ım diyor ve Moon Knight'ın maceraları başlamış oluyor. Orada tabii şöyle bir durum da var. Ee, Khonshu gece yürüyen ve işte karanlıkta yolculuk yapanların koruyucusu falan gibi bir tanımı var tanrı olarak ve haliyle Moon Knight hani o işte gece yürüyen ve çaresizlerin koruyucusuna dönüşüyor. İşte o yüzden geceleri şehirlerde insanları koruyan bir süper kahramana dönüşüyor. Neyse, Marc Spector'ın haliyle bu paralı askerken biriktirdiği biraz parası var ama çok fazla değil. O çoklu kişiliklerinden başka bir tanesi olan ki ilki olan hatta Steven Grant'e karakterine bürünüp Marc Spector işte Hollywood yapımcılığı yapmaya başlıyor. İşte sanat müzayedeleri açıyor, bir şey alıyor, bir şeyler satıyor falan filan derken Mark'ın Fena olmayan parasını çok devasa bir servete dönüştürüyor ve Mark da bunu, Mark, Steven Grant ve de Moon Knight bunu işte helikopter yapmakta, işte Mooncopter yapmakta, işte atacak Moon Dart yapmakta falan filan kullanıyor. Bu işte hani Bruce Wayne, Batman benzetmeleri de buradan geliyor biraz haliyle Moon Knight'a karşı ama Steven Grant'ın kazandığı parayla Moon Knight paraları yiyerekten insanları korumaya başlıyor. Steven Grant dışında Moon Knight'ın, daha şöyle Marc Spector, Steven Grant ve Moon Knight dışında karakterin birkaç tane daha kişiliği var. Bunlardan bir tanesi Jake Lockley, yanlış söylemiyorsam, taksici olan ve hani biraz daha Moon Knight karakterinin insanlarla kaynaşmasını ve daha normal biri olmasını sağlayan karakter açıkçası. Yani arkadaşı olan karakterlerinden bir tanesi. Bir tanesi Warren Ellis'in Declan Shalvey ile beraber yaptığı inanılmaz iyi serisinde elde ettikleri mister Knight, By Night diyeyim karakteri. O da biraz daha hani takım, bembeyaz takım elbiseli, işte yeleğini giyen, maskesini takan, eldivenlerini takan ve biraz daha hakikaten Batman var, işte polisle gerektiğinde iş yapan, abi biri kaçırıldı, abi şurada böyle bir şey varmış diye aranan bir karaktere dönüşüyor. Başka da bildiğim bir karakteri yok. Ya da atladığım bir karakteri yoksa. Marc Spector, Steven Grant, Moon Knight, mister Knight ve de Jake Lockley. Aynen. Bunlar olması lazım. Böyle bir karakter Moon Knight. Hani işte dediğim gibi. Ve hani çizgi roman mecrasında olduğu için o ulan bu adam deli mi yoksa gördüğü şeyler doğru mu? Hani alakasız bir şeyler mi görüyor yoksa sanrıları mı bu falan filan şeyini hani çizgi roman mecrasında olan bir karakter olduğu için çok iyi veriliyor ve hani anlatılan hikayeler de hani bir adam var işte insanları koruyor geceleri. Bir adam var insanları korurken başkalarını dövüyor, bir şeyler yapıyordan bir üste taşıyor Moon Knight'ın anlatılan hikayeleri. Yani bu adam akıllı mı deli mi? Bir sıkıntısı var mı? Hani akli denge nasıl bir şey? Ee, ve hani en sonunda, en son değil, yani Jeff Lemire de bunu güzel yapmıştı. Akıl sağlığının yerinde olması o kadar trajik bir şey değil. Evet, bir çözüm varsa çözüme ulaştıralım ama ve lakin hani bu kaçınılması, bir tabulaştırılması gereken bir şey değil falan gibi hakikaten altı dolu hem mecraya uygun olarak hem de insanlığa uygun olarak hikaye anlatabilecek bir karaktere dönüştü Moon Knight yakın zamanlarda özellikle. Ee, bununla beraber haliyle şey önereceğim şu anda önerebileceğim Moon Knight serileri. Öncelikle en herhalde şu anda Moon Knight seviyorum ben diyen insanların yüzde doksanı e, Jeff Lemire'in yazdığı, Greg Smallwood'un çizdiği, arada işte Francesco Francavilla, James Stokoe falan filan çizdi ama Wilfredo Torres de var, onun da hakkını yemeyeyim. Ee, herkesin bildiği ve asıl Moon Knight, işte Moon Knight akli denge hikayesini sunan o seriydi. Bayağı iyi. Marmara Çizgi Türkçe çevirdi. Muhteşem. Ee, Bendis'in yazdığı, Alex Malev'in çizdiği bir seri var. Yine direkt Moon Knight adı haliyle. Orada da işte Moon Knight'ın çok da kişilikleri işte Örümcek Adam, Wolverine ve Kaptan Amerika olarak görüyorsun. Hani ilk başta şey gibi başlıyor. Ulan beraber göreve çıkmışlar. Ne iyi, ne kadar sıkı bir şeyler yapıyorlar falan derken meğersem Moon Knight'ın sanrılarıymış onlar falan filan gibi yine hani o akli denge şeyine bağlanıyor. Ee, kimin yazdığını hatırlamadığım Jerome Opena'nın çizdiği, Jerome Opena'nın çizdiği için de Rick Remender'ın yazdığını varsaydığım bir seri var. Orada da hani o hakikaten o Moon Knight'ın Batman'e benzerliklerini gördüğümüz, işte o Mooncopter'ini daha çok gördüğümüz, işte Bushman'i biraz daha gördüğümüz ve sonunda Bushman'le çok iyi bir kapışmaların olduğu seri var. Muazzam.
Ee, Jeff Lemire'den sonra adamın adını sürekli unutuyorum ama bir e, Hristiyan rockçı bir adam vardı. Hristiyan rock grubunun solisti, Say Anything'in solisti olması lazım. Onun yazdığı bir seri vardı. İki ciltlik falan. Hatta bu dizideki işte Güneş Şövalyesi diyeyim. Adamın göründüğü ilk seri de Ethan Hawke karakterinin diyebiliyorum. Alakasız biri çıkmayacaksa Ethan Hawke. O bayağı iyiydi. Ee, ama bu kadar yani bu en çarpıcı, en sıkı Moon Knight serileri bunlar. Bir Bill Sienkiewicz çizdiği falan filan serisi de var ama onları henüz okuyamadım. Açıkçası elim gitmedi. Yani kötü olacak diye çok korkuyorum. Çünkü birkaç tane çok iyi panelleme falan filan gördüm ama dediğim gibi önerebileceğim seriler işte Jeff Lemire, Greg Smallwood, Bendis, Maleev ve de işte Rick Remender, Jerome Opeña. Ha, bir de Warren Ellis, Declan Shalvey serisi. Muazzam bir seri. O seride bir sayı var bu arada. Yani Moon Knight bir binaya girip bir bina dolusu adam dövüyor. İnanılmaz bir seri. Warren Ellis'i zaten ben çok severim ama Declan Shalvey de çok güzel şov yapıyor. Hani hiçbir Moon Knight okumasanız bile o sayıyı bulun okuyun. Yani Warren Ellis'in dördüncü sayısı olması lazım. Kaçırılmaması gereken bir tecrübe, çizgi roman tecrübesi. Son olarak da diziden ne bekliyorum? Açıkçası ya çok bir şey yok diziye dair elimizde. Ee, elimde olan tek şeylerden bir tanesi benim Oscar Isaac'den hiç haz almıyor olmam. O yüzden diziye biraz soğuk bakıyorum ama yani o dizide e, karakter kişiliklerinden bir tanesi e, bir müzede böyle işte hediye dükkanında çalışan biri falan filan gibi bir şeye dönüştürülmüş galiba. Öyle bir şey olması beni biraz korkutuyor. Çünkü özellikle Hawkeye serisinde de hani o işte Matt Fraction, David Aja hikayesine dayandıracak gibi gösterip çok ucundan bir yerden dayandırıp iğrenç bir dizi yaptılar. Hani bu Moon Knight'ta da o hani karakterin değişmiş olması beni biraz korkutuyor o yüzden hani işte Jeff Lemire'in şeyine dayanacağız gibi yapıp ya da işte ondan sonra gelen adını hatırlamadığım adamın serisine dayanıyor gibi yapıp e, çok alakasız ve çok kötü bir yere gitmelerinden korkuyorum açıkçası ama şey falan hoşuma gitti biraz. Ee, yani o fragmanda gördüğümüz böyle bir simbiyotik bir işte Moon Knight kostümünü giyme sahnesi falan filan var. Yani oradan benim beklentim şu. Ee, Steven Grant'ti galiba orada takip ettiğimiz karakter. İşte Steven Grant'in yani Moon Knight'ın artık e, okey ben deli değil ben Moon Knight'ım kabullendiği ve hani o gözündeki perdenin kalktığı sahne olarak hayal ediyorum. O yüzden o hani akli denge şeyini iyi tuttururlarsa iyi olabilir gibi geliyor. Ama işte hani asıl kötünün göründüğü üzere asıl kötünün Ethan Hawke olması ve hani evet Oscar Isaacs'e dövüş eğitimi vermişler. Bunun internette videoları falan filan yayınladılar ama hani Ethan Hawke'la Oscar Isaacs'in dövüşebileceğini sanmıyorum. Yani o yüzden işte dizide bir kere akli denge şovu yapacaklar. Bir kere de işte dövüş sahnesi verecekler ve geri kalanında Oscar Isaacs ne kadar iyi oyuncu falan gibi bir yere gidecek diye korkuyorum açıkçası. Beklentim çok düşük. Çok iyi olursa çok heyecanlanırım. Çünkü hani Moon Knight'ı ben hakikaten çok seviyorum. Evet, Jeff Lemire'in serisiyle başladı ama hani o benim kafamda hep şeydir Moon Knight, yani Silver Surfer gibidir. Hani o İnsanlığın dışında insanlığı bir şekilde gözlemleyen ve insanlığa dair hikayeler anlatan bir karakterdir. Ve hani ikisinin de az serisi olmuştur. Ve neredeyse bütün serileri çok iyidir. İşte Silver Surfer uzaylıdır ama dünyaya ve dünyadaki insanlara aşık olmuştur ve o yüzden hani insanlığa dair bir şeyleri çok iyi anlatır. Hani Moon Knight'ta işte akli dengemizin bozuk olmasında bir sorun yok. Ve yani akli dengesi bozuk birinin görüş açısı ve o işte çizgi roman mecrasındaki kontrollük falan filan benim çok hoşuma gider. Ee, dediğim gibi dizi kötü olsa bile karakterden lütfen soğumayınız. Çünkü hakikaten okuyabileceğiniz her şey çok iyi. Özellikle benim saydığım o seriler muazzam. Moon Knight'a dair anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.